NMP ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Müşterilerinizin geri dönüşleri nasıl size?
NMP büyük bir çağ atlattı manikür pedikür piyasasında. Çok başarılı. Müşterimiz çok memnun. Geriye dönüşü de çok olumlu.
Peki NMP'nin yeni bir ürünü var, NMP Plus. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Kullandınız mı hiç?
Henüz kullanamadık daha.
Ev bakım ürünlerini kullanıyor musunuz?
Onlara başlamadık. Başlayacağız.
NMP ya da Sampak kurumsal desteği tek cümleyle ifade etmeniz gerekseydi ne derdiniz?
Valla bu NMP konusunda çok başarılı. Yani büyük bir nasıl diyeyim sana? Büyük bir yenilik kattılar Türkiye piyasasına, kuaför piyasasına.
Manikürist arkadaşlar için yeni kampanyalarımız var. Belli bir sayıda NMP paketi biriktirirlerse Amsterdam'a gitmek gibi. Bu gibi kampanyalarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Sizce teşvik edici oluyor mu?
Bence çok başarılı bir fikir yani. Çok olumlu.
Manikürist arkadaşlar ne düşünüyorlar?
Onlar zaten şu ana kadar NMP böyle bir şeyi çıkarttı. Bu konuda onları da tebrik ediyorum ve takdir ediyorum. Çünkü daha önce hep kuaförlerle ilgili yapılan şeylerdi. Maniküristler için böyle bir şey düşünülmüyordu. Ama NMP böyle bir şeyi tekrar açtı. Yeniliği.